Ne yapıyorsun babacığım?
Biliyorum. Bebe.
Ne yiyorsun?
Bebe. Bebe. Bebe.
Ne olacak bunlar?
Şimdi.
Ne yapacağız annem seninle şimdi? Bekle, bekle anne. Alttakine bas anne. Devam et. Devam et.
Ne yapıyor Ada?
Oldu.
Anlatsın bize.
Yapıyor.
Ne olacak bu bu?
Şimdi. O ne oldu?
Tamam annem, bekle şimdi. Anlat sen babaya bunlarla ne yapıyoruz?
Bu yapıyor.
Ne, hangisi ne yapıyor? Anlat babaya. Dikkat et.
Bu yapıyor. Bu yapıyor.
Diğerleri ne yapıyor?
Onlar da yapıyor. Bu da yapıyor.
Kek yapan hangisi?
Bilmiyorum. Bu.
Onunla kek mi yapıyorsunuz?
Bu çocuk yapıyor. Bu çocuk baba.
Diğeri ne yapıyor?
Bilmiyorum. Yok.
Kek yapıyor.
Nerede? Nerede? İşte bu.
Hangisi bir daha göster.
Bu.
O ne yapıyor?
Tek yapıyor.
Sen kek yaptın mı hiç bununla?
Yapmayacağım.
Ne yaptın sen bununla?
Bir kaldır da tekrardan koy anne. Tamam, şimdi koy.
Bak. Tamam, biraz anne yapsın mı?
Yaptı.
Tamam.
Tamam, hadi bay bay yap.
Baba.